Şimdi benim ismim Birol Ersoy. Buranın kurucusunun oğluyum.
Burası nedir?
Burası Mezit Boğazı'nda bir et mangal. Kendin pişir kendin ye. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ufak bir işletmeydi. Şimdi şu anda gördüğünüz şekilde bir biraz büyüttük.
yetmiş dokuz zamanında nasıldı bura yetmiş dokuzda?
yetmiş dokuzda ufak bir yer. altmış metrekare bir yerdi. O gün için işte üç beş arabaya hizmet edebiliyorduk.
Değil mi? Çünkü o dönemde yani bu kadar yoğun bir şey yoktu.
Yoktu tabii. yetmiş dokuzda yol da bu kadar çalışmıyordu. Şu anda her türlü müşteriye açıkız.
Şu anda mesela sizin hizmet alanınız İnegöllüler mi yoksa yoldan geçenler mi?
yüzde otuz İnegöl, yüzde yetmişi de gelip geçen.
Mesela siz açtığınız dönem yetmiş dokuzda mesela bu kadar gelişmemişti.
Evet. Şimdi yetmiş dokuzda bu kadar gelişmemişti. Burada İnegöllü bir müşterimiz gelirdi. İki kişi giderlerken on kişi giderdi bir masa. Şu anda millet yemeye içmeye korkar bir hale geldi. İnegöl böyle oldu. Yani küçük bir İstanbul olacağına küçük bir ıı, İç Anadolu bölgesinde bir kasaba gibi bir yer oldu.
O neden?
iki bin yılında benim aklıma geldi. Benim yerim müsaitti. Her yerde çocuk parkı, havuz her yerde var. Ve alkol olduğundan e, kişiler burada anne baba kendini oyalıyor. Çocuklar da burayı istesinler diye ben hayvanat bahçesi düşündüm burada. iki bin yılında. E, bir iki tane hayvanla başladık. Şu anda aşağı yukarı yirmi çeşit hayvan var.
Mesela bu kapıda gördüğümüz ayı veya oradaki kartal, bunlar bu bölgenin,
Bu bölgenin, e, kartal bu bölgenin mi bilmiyorum. Onu biz satın aldık. Hep trafik kazasında yolda arabalar çarpıyor. Biz de bunu gidiyoruz doldurtuyoruz.
öyle mi?
Yani bizde avcılık falan yok.
Evet.
E, hiçbir şey vurdum.
Mesela o ayı hikayesi nasıl ayının?
Ayın hikayesi buradan on kilometre ileride bir e, tahminim arabam ne çarptıysa bunun cezası olduğundan adam gidiyor, kaçıyor gidiyor. Bir gün yaşıyor ayı. Ondan sonra bize de haber verdiler. Dediler böyle böyle postunu alın diye. Biz de bunu dolduran adama gittik. Dedik böyle böyle doldurabileceksen e kaçak. E, kaçaksa biz de orman işletmesi, jandarma, polis, ilçe tarımı haberi olarak bunu doldurttuk yani izinli olarak. Ama resmi izin yok. Veremiyorlar öyle bir.
Doldurduk ve bu şu anda bazı kişilerin çok dikkatini çekiyor, bazı kişilerin hiç dikkatini çekmiyor. Yani bu buraya yakışıyor mu? Çok güzel bir yer yaptınız ama bu ayı kapıda insanı karşılaması e, ayıp diyor. Benim de verdiğim cevap şu. Biz otuz senedir buradayız. Çocukluğumuz burada başladı. Benim müşterimle bir tane hatıra fotoğrafım yok. Bu ayının on bini geçmiştir fotoğrafı, hatıra fotoğrafı. Ben bunu reklam için kullansaydım üzerine sato yetmiş dokuz et mangal diye yazabilirdim olarak cevaplıyoruz. İmkanlarımız kısıtlı, imkanlarımız da ee, gelen kişinin aklında kalsın. Yani burada kimisinin aklında tavuk, kimisinin aklında deve kuşu, kimisinin aklında köpeğimiz kalsın istiyorum ben. Olmaz sadece burada yeşillik, bir atasözü var. E, su akar gider, Türk ona bakar diye. Ben bunun hepsinden yararlanmak istiyorum. Elimizden geldiği kadar. Mesela e, şu anda devlet su işlerine de müracaat edildi. Buralarda bir setler olmuş, oluşsun. Bu yol geçmeden önce bu derede aşağı yukarı üç kiloluk, dört kiloluk sazanlar olduğunu söylüyorlar büyükler, bizden daha büyüklerimiz. Şimdi ba- balığın barınabileceği yerler yok. Şimdi o setler olursa tekrar böyle güzel bir yerleşim yeri olabilir.